Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere önümüzde bir kap yoğurt var.
Evet.
Acaba ne yapacağız? Ne yapacağız Yeşim?
Tabii.
Yoğurttaki parayı bulmaya çalışacağız, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
En güzel.
Evet minnoşlar, bugün Yeşim arkada elleri bağlı olacak şekilde yoğurttaki sakladığım parayı bulacak.
Şöyle. Nam.
Karşılığında bir ödülü de olacak, öyle değil mi?
Evet.
Yeşim ama bu ödülün ne olduğunu bilmiyor.
<laughs>
O zaman hadi başlayalım.
Değil mi?
üç, iki, bir, başla.
İki.
Evet. Ağzına bulmaya çalışacaksın. Hadi Yeşim.
Aa.
Hadi Yeşim. <laughs> Buldum. Koca bir alkış sana Yeşim. Yeşim parayı buldu. Ödülünü takdim ediyorum. Bravo sana. Yeşim de ödülünü aldı. Hepimiz sevindik. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup ve beğeni atmayı unutmayın minnoşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.